Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere hazırladık. Şöyle şu çamaşır makinesi motoru, şu araba alternatörü. Bunun için değiştirdik biz. Yerleştirdik, e, mıknatıslarımızı yerleştirdik. Gerekli şekilde. Şöyle bakalım.
Biraz sıkılaştıralım. Biraz zannedersem şey gevşek oldu. Yerinden kayma oldu zannedersem biraz. Şöyle ufak bir yandığını görsek yine bizim için bir başarı. Çok uğraştık. Malzeme yetersizliği vardı. Genelde ikinci el malzemeler kullandım. Şöyle bakalım. Şu fişimiz. Şu şebeke elektriğimiz. Şöyle görüldüğü üzere bu da dinamomuzun fişi. Dinamoyu çalıştıracağız. Alternatörden elektrik elde etmeye çalışacağız. Şöyle alternatörümüz. dört kablo var. Ben ikisini kullanacağım şimdilik. Şöyle fişi taktık. Şöyle bir dampül koyduk. Benim tahminim biraz yetersiz olduğu yönünde. Şöyle takalım fişimizi. Bakalım yanacak mı? Şöyle, evet. Şöyle yandı. Çok az yandı. Evet. <clears throat> Biraz yetersiz geldi zannedersem. Mıknatıstan olduğunu zannediyorum. Ve de bir de dinamomuz çok eski, paslıydı, içi paslıydı. Kireç çözü, e, pas çözücüyle temizlemeye çalıştık ama yeterli olmadı zannedersem. Bir de iki milim mıknatıs kullandım. kırk milim, yirmi milim, kalınlığı ise iki milim. E, pardon, kırk milim, on milim, kalınlığı ise iki milim kalınlığında. iki milim herhalde yetersiz geldi. Çok az yandı. Gördünüz herhalde. Ee, bu bir <clears throat> yani bir, bir şeyi başarmış olduk. Yani bu işin olabileceğini anladık. Diğer işlemleri de sonraki videolarımızda takip edebilirsiniz. Yani daha sıfır bir e, alternatör almayı düşünüyorum. Ee, yani tekrar bir deneme yapacağım. Daha kalın mıknatıs kullanacağım. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.